Hepinize merhabalar. Ben Efe, bugün sizlerle birlikte e, bu CREW setleri oyuna tekrar gelmiş arkadaşlar. Biz de basmak düşer bize de. O, hemen iki bin U C'mizi attık. Arkadaşlar önce şu tekliden bir şöyle taktik. Hop hop hop. İzleyin bak nasıl geliyor şimdi. Hop bak geldi.
Bir de tekliden geliyormuş.
Tamam, vermek isteyen taktik var mı? Taktik vermek isteyen.
Ben veririm.
<laughs> Ver.
Ee, üç kez onluya bas çek.
Evet.
E, iki kez tekliye bas çek.
Tamam.
U C yerine gir çık. Onluya bas.
Bu taktikle gelirse Tunar'a iki bin U C benden.
Oha.
Krev seti.
Hı hı.
Oha!
Az siktir.
Bir at.
Muhammed.
Muhammed.
Hayır.
<laughs> Şu şey komutan seti lazım bize.
Tesla Taylan.
Efe iki tekli bir onlu.
Yok, ona hoca yetmez. O kadar hoca harcayamam.
Uf. Hadi Efe. Efe.
Heh.
Güzel bir tane taktik geliyor.
Ver.
Ee, şey onluya gir çık yap iki kere. Vur direkt.
Oğlum basamıyorum niye? Ananı ne oluyor oğlum? Bu ne? <laughs> Oğlum basılmıyor. Aa, oyunun bug'a girdi arkadaşlar.
Aa, çık gir atsana.
Bir dakika arkadaşlar, biz bir çık gir atalım. <laughs> Taktiği.
İyiyim oyunu bozdu.
<laughs> Harbi ama.
İki kere onluya çık gir at.
<laughs> İki kere on niye çık gir at.
Bas.
Bastım.
Ha. Hadi geldi bak. Gelmezse ben de bir malım.
<laughs> Hakikaten.
Hadi oğlum gel lan. Oğlum çok boş geçiyor. Muhammed şu an açmasak mı? Çok boş geçiyor.
Efe ben vereyim mi bir tane?
Ver ver gel. Kreve aldık ama diğerlerini alamayacağız gibi geliyor.
Şimdi ilk önce onluya iki kez bas çek.
Çek, evet.
E, U C'ye gir.
Çık. Gel.
İki kere U C'ye ç- çık gir yapacaksın.
Tamam.
Tekliye bas çek, onluya bas geldi.
Tamam kanka, ben daha basmam, çok kötü atıyor. Çok kötü atıyor kanka Muhammed.
Abi
Komutan setini alamıyoruz.
Oğlum ben de bu arada giremedim ya sese. Keve.
Kanka bu çok az atıyor. Ben basmayacağım daha.
Nasıl?
Krev setini atla bir daha atmadı hiç.
Oğlum bende de böyle geldi Efe.
keşke animasyonu güçlü yapsaydım.
Bende de sonlarda geldi. Bas aga, yapacak bir şey yok.
Bu çok güzel. Bunun için attık zaten.
Efe animasyonu geç yap.
Aa, komutan seti altı.
Ya kanka üst lazım, üst üst.
Üst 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 üst.
Bende de altı var. Krev de var.
Hadi üstü. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur. Ya bir daha krev attı. İnanılmaz bir şey. Geçli açmadım ben hiç ya. Geçli açayım bari artık bundan.
Şuradan ümitliyiz ya. Hadi bakalım. Tamam, bundan zaten bir şey istemiyorduk. Kaldırayım. Bunları nasıl kaldıracağım? Neyse. Kanka sen şaka yapıyorsun. Komutan üstüne atmadı kanka. Komutan setini atmadı. Arkadaşlar komutan setini atmadı. Ee, sizlere inşallah basanları atar. Sizleri seviyoruz. Bay bay.